Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız 2024 portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Günaydın, tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz. 7 Şubat tarihinde yayın programımıza devam ediyoruz. Şimdi özel senetler analizleri ile devam edeceğiz. Bugün tarama listemizden çıkan bir diğer şirket Kristal Kola. Şimdi Kristal Kola şirketini birlikte inceleyelim. Kristal Kola şirketinin tamamıyla bir trend noktası ve 200 günlük ortalamaya artık gelindiğini görmekteyiz. Bu çok önemli. Yani Kristal Kola bundan yaklaşık olarak 2 ay önce 18 lira 50 kuruş seviyesindeydi. Yazalım hep beraber. 18.50 seviyesindeydi. 18.50 seviyesinden ciddi bir düşüş yönlü eğilimi yaşayıp 1800'e kadar geri çekildi. Şimdi burası önemli çünkü şu açıdan önemli. Artık 200 günlük ortalamasına gelmiş olması hem tabii ki de önem arz etmekte hem de genel itibariyle bakın trendlerine doğru artık geri çekilmeye başlamakta. Yani artık bu noktalar bizim için Kristal Kola için önemli olacak diye ifade edebiliriz. Bu noktaları önemli olarak değerlendireceğiz. Hem 200 günlük ortalamanın bulunduğu şu anki nokta hem de trend noktaları bakın artık iyice yaklaşıldı. Yani bu fiyatlar 9.80 10 30 aralığına denk geliyor. Burası tampon destek bölgesi olduğunu yani ifade edebiliriz. Burası 9.80 asla patlamamalı. Hep 10.30'un üstü Kristal Kola fiyatlamalı. Bir de 200 günlük ortalaması var. O da 10 lira 70 kuruş seviyesinde, bakın şuradaki gri çizgi bulunmakta. Şu anda şirket oraya gelmiş bulunuyor. Yani 10.70 olan bir 200 günlük ortalamasına geri çekilmiş. Bir de 9.80 10.30'a doğru iyice yaklaşmış. Şimdi burasının önemi nedir? Şimdi bunun önemi bugüne kadarki süreçte Kristal Kola şirketimiz buradan hep dönüş yönlü bir eğilim yaşamıştır. Bakın her buraya geldiğinde, her buraya geri çekilmeye yönelik bir eğilim yaşadığında hep yükseliş gördük biz bugüne kadarki 2023 dönemi boyunca. Zaten şirket buraya bakın vurmuş, yine oradan tavan tavan yükselmiş. Zaten buradan hep dönüyor ama aynı zamanda yani 2022 yılındaki fiyatlara dönmüş. Bak 2022'nin Kasım ayındaki fiyatlarda şu anda görüyor musunuz? Bakın. Hala 2022'nin Kasım ayındaki fiyatlar da geri çekildi. Hem bir yıl geriye gitti şirket hem de incelendi trend desteğine ve 200 günlük ortalamasına yaklaştı şirket. Bu yüzden bunlar önemli olarak ifade edilebilir. Bir şirketin artık dönüş yönlü eğiliminin başlayıp başlamayacağını anlamak açısından trendleri takip ederiz. Bu yüzden önümüzdeki dönem itibariyle artık kristalden ya buradan ya da 9.80-10.30 band aralığından iki nokta var. Bu iki nokta itibariyle artık dönüşler artık anlatmaya başlayacağımızı düşünmekteyiz. Yani Kristal Kola zaten çok hızlı hareketler yapabilen bir şirket. Yani tekrar bundan yaklaşık bir ay önceki fiyatlarına geri dönüyorum dese bile ya da eski fiyatı olan 2 ay önceki majör noktaya geri dönüyorum dese bile yani %40, %50 ya da maksimum %75 gibi bir rakam anlamına geliyor bu. Yani oraya doğru bir eğilime doğru bizi götürebilir önümüzdeki dönemlerde. Tabii bu direkt olarak olmayacaktır. Öncelikle şirketin yapması gereken şey trend desteklenen dönmesi, önce vurması ya da buradan dönüşünü yavaş yavaş başlatmasıdır. Bu yüzden artık buraya odaklıyız. Bunun üstünde kapatıp kaldığı müddetçe yani 9.80-10.30 bandının üstü kapatan ve 10.70'te bulunan 200 günlük ortalamasını aşağı kırmayan Kristal Kola gördüğümüz sürece önümüz açıktır diye değerlendiririz ve yine eski fiyatlara doğru dönüşler bekleriz. İşte bu ilk tepki ve düşen banda doğru ilk eğilime doğru olacaktır. Bu da 12.20'ye tekabül ediyor. Yani bir 12.20 şöyle bir 12.50 aralığına doğru ilk tepki.
Ardından o bölgenin aşılmasıyla birlikte düşen bant kırılır. Hareketli ortalamanın üstüne tamamen atılır ve gerçek hareketler o zaman gelmeye başlar. Bu da ilk gideceğimiz nokta olan 14. Ya tabii yukarıda bir 13 lira fiyatlamamız var ama biz genel itibariyle eski fiyatlara dönüşleri anlatacağız. Bu da 15'li fiyatlara tekabül edecektir. İlk başta 14.30-15 aralığı. Daha sonraki süreçte bunların kırılmasıyla birlikte şirketteki yükselişlerin devamlılığıyla 16.50, işte 17.70 ve daha sonra 18.50 gibi fiyatlara doğru yükselişler her zaman ifade edilebilir. Bakalım trend noktalarına doğru iyice yaklaştık. Asla 9.80 patlamamalı diye altını çizerek ifade ediyoruz. 9.80-10.30 bölgesi trend desteği, 10.70 200 günlük ortalama desteği. Bakalım bu noktalardan dönüşü yapıp yukarı yönlü bir eğilim Kristal Kola önümüzdeki dönemlerde gösterebilecek mi? Hep beraber takip ediyoruz. Artık ama cazip bölgelerde diye ifade edebiliriz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. 2024 yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını 3 aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda 2024 portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu 10.000'den fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama 2004 portföyü kuruyoruz ve 17 farklı video ile de yaklaşık 18 saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan 2030 portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık 24 saati geçti. Şu anda 60 farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz, Ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.